Merhaba sevgili Güldüy Güldüy izleyicileri. Bir altı adım köşemize daha hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta altı adımda izci olmak konusunu işleyeceğiz. Oğlum hanginizin fikriydi bu izci kampını kurmak? Sırma saç Bilal Hoca da bayılıyor böyle aktivitelere.
Ya oğlum ne var? Alt tarafı yürüyüş yapmış olduk.
Ya ben her gün düzenli yürüyüş yapıyorum zaten.
Nereden nereye yürüyorsun?
Evden bakkala yürüyorum. Her akşam ekmek alan insanım ben ya. O sayılmıyor mu? Bence sayılmalı.
Beynindeki o iyi huylu hücreyi de böyle basit sorulara cevap vereceğim diye harcama istersen kardeşim.
Bence de çok iyi oldu buraya geldiğimiz. Bayılırım ben kampa.
Ben de ne güzel. Tertemiz hava alıyoruz. Doğayla iç içeyiz. Hüseyin sen sever misin kamp yapmayı?
Ya sen ne diyorsun? Benim soyadım Kamp Sinem. Evet, nüfus kağıdımın ad soyad kısmında Hüseyin Kamp yazıyor.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Takip et beni. Ne yaparsam aynısını yapacaksınız, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Hop 1 2 3, hop 1 2 3.
Hop 1 2 3, hop 1 2 3.
Daha tempolu, daha hızlı. Hop 1 2, ah belim.
Ah belim.
Yardım edin.
Yardım edin.
Ya siz bana yardım edeceksiniz.
Ya siz bana yardım edeceksiniz.
Ya sabır.
Ya sabır.
Yavru maymunların dalga mı geçiyorsunuz?
Ya.
Gelin kaldırın beni.
Yavru maymunların dalga mı geçiyorsunuz? Gelin kaldırın beni.
Başımıza ne geliyorsa bu ezbercilikten geliyor. Belim tutuldu çocuklar, belim.
Hocam
Hocayı düzeltin.
Tamam. Dizilin tek sıraya. Yavru balıklarım, bugün size izci olmayı öğreteceğim. Öncelikle çadır kuracağız. Var mı aranızda çadır kurmayı bilen?
Ben biliyorum.
Gel bakalım yavru kertenkele. Ben sana yardımcı olacağım. Çadır kurmak uzun ve zahmetli bir iştir. Öncelikle kazık çakmak gerekir.
Ya hocam siz hiç yorulmayın. Ben kazık kadar adamım. 2 dakikaya hallederim.
Madde 1. Asla bilmediğiniz bir şeyi bildiğinizi iddia etmeyin.
Çok güzel bir çadır olacak biliyor musunuz? Siz çok şanslısınız. Çünkü ben buradayım. Bunları ne yapacağız? Herhalde şuralara çekeceğiz. Galiba. Bunlar ne? Birbirine giriyor mu? Girmiyorsa atalım gitsin. Çünkü gereksiz. Evet.
Şimdi bunları buraya koyalım. <laughs> Çok güzel oluyor, çok güzel. Ne yapacağım bilmiyorum. Bunu bir silkelim biz önce. Bir silkelim. Evet o. Tozlar da gitti. Hepsi gitti. Şimdi çok güzel oluyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Bunu bir dik tutalım biz önce. Dik dik. Dik tutalım. Hocam. Hocam bir saniye. Hocam. Önümü görmüyorum. Hocam ya. Hocam. Bu çadır bozuk.
Sensin bozuk, tomruk. Neyse ki önceden ben çadır kurmuştum. Yavru martılarım, ağacın arkasındaki çadırı getirelim.
Tamam hocam. Ya kızlar, aslında ben kurardım. Bu benim çadırım değil. Bu bozuk çadır bu, bozuk. Normalde ben acayip kurarım çadırı. Vallahi kurarım ya.
Getirin yavru timsahlarım, evet. Böyle yerleştirin, evet. Ya böyle çevirin, evet hadi. Yavrum böyle yerleştirin diyorum, anlamıyor musun? Tamam işte çevirin şöyle yani. Saçım düzgün mü?
Düzgün hocam.
Ya of ya. Kesin bozuldu ya. Kesin bozuldu.
30 ton saçı var hala düzgün mü diye soruyor. Boşuna sırma saç demiyoruz hocaya.
Ya biliyor musunuz? Hoca doğduğunda hocayı ilk peruk sanmışlar.
Hatta önceden adını peruk koymuşlar. Sonra da söyledi söyledi Bilal'e dönüşmüş.
Çocuğum. Çocuğum duyuyorum sizi. İbrahim sen benimle gel. Çalı çırpı toplayacağız. Siz çadırın başına durun yavru sincaplarım.
Geldi
Hop 1, 2, 3, hop 1, 2, 3.
Ya millet size bir şey söyleyeceğim, ben çok acıktım, ne yiyeceğiz?
Gelirken 3 kantin abur cubur yedin. Hala nasıl acıkabiliyorsun Bahadır?
Ya en son benim sandviçimin arasına kutu meyve suyu koyup öyle yedin. Senin yüzünden ben de aç kaldım.
Ya arkadaşlar sakin olun. Ormandayız, ormanda. Burada her yer yiyecek, içecek. Aa bakın burada bir şey var. Elma herhalde.
Ya değilse?
Madde 2. Ormanda bilmediğiniz bitkileri asla yemeyin. Ya en fazla ne olabilir ki demeyin.
Ya en fazla ne olabilir ki? <laughs> Elmadır elma. Değilmiş. Elma değil bu. Başka bir şey bu. Yenmez bu biliyor musunuz? Hadi ben bayılıyorum, eyvallah.
Ya Hüseyin, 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 Hüseyin.
İyiyim arkadaşlar, iyiyim Aysel sağ olasın. Aysel sen çok boyatmışsın ya. Aa, cildin de kurumuş. Vallahi kabuk kabuk olmuşsun.
Hüseyin ben buradayım, ağaç o.
Hadi canım.
Hüseyin, Hüseyin, iyi misin Hüseyin?
1, 2, hop, 1, 2, Hop bir, iki. Kalk evladım, uyumaya mı geldin? Evet yavru ördeklerim. Isınmak için biraz çalı çırpı topladık. Ama yetersiz. Takviye kuvvet lazım.
Iy, çalı çırpı toplamak mı? Öğretmenim. İsterseniz siz gidin çalı çırpı toplayın. Ben burada kalayım. Obayı koruyayım. Nöbet tutayım.
Korkmaz mısın yavru civcivim?
Kim? Ben. Ya hocam ben korkusuzum. Yani istesem de korkamıyorum. Korkusuzum yani.
Tamam yavru aslan. Sen burada bekleyip kampı koruyacaksın o zaman. Gidelim yavru kirpilerim. Hop bir, iki, üç, hop bir, iki.
Hocam döküyoruz. Madde 3. Ormanda hiçbir zaman tek başınıza kalmayın.
Arkadaş, ormanda mıyız, Jurassic Park'ta mı belli değil. Korkmuyorum işte. Yani korkmayacağım.
Selam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Selam.
Allah'ım sen bilirsin ya Rabbim. Siz kimsiniz?
Biz ailemizle bu ormanda yaşıyoruz. Evcil yılanımız kaçtı. Gördün mü? Adı Tıs Tıs.
Evcil yılan mı? Ha yani siz bayağı koynunuzda yılan besliyorsunuz. Yok görmedim de şimdi burada başıboş gezen bir yılan var öyle mi? Büyük mü?
Büyük. Hem de bu kadar.
Yapma ya.
Aa, şu mu?
Hani nerede? Nerede? Göster.
O değilmiş. Peki evcil kaplanımızı gördün mü? Adı Mır Mır.
Evcil kaplan mı? Ne işi var kaplanın burada ya? Hem siz niye kaplan besliyorsunuz ki? Tekir falan alsaydınız.
Hayır, biz kaplan seviyoruz. Ay.
<laughs> Kaplan mı seviyorsunuz?
Hayır.
<laughs> Peki evde kaplan yılan beslenir mi yani sizce?
Hayır. Ablam zaten yılandan çok korkar, adını bile alamayız evde.
Kim?
Ablam.
Ablan çok mu korkar?
Evet.
Siz?
O kadar değil ama yaklaşamam.
Ha iyi bari biz de size yılan almıştık bu skecin anısına evde bakarsınız diye. Ha? <laughs> Olmaz mı?
Vallahi bizim için olur da ablam biraz sıkıntılı.
Ha. <laughs> Yoksa size tamam yani. Peki evcilleştirseniz nasıl evcilleştirirsiniz? Ne yaparsınız mesela? Bir kaplanı eğitmek isteseniz.
Sevgiyi alırsan ondan sonra bütün işler kolay.
Ha, aa, evet.
Evet.
Evet. Sevgiyle olunca gerçekten çözülmeyecek problem yok değil mi? Neredeyse. Çok güzel fikir kızlar. Teşekkür ediyorum. Evet, nerede kalmıştık? Hayır, biz kaplan seviyoruz.
Hayır, biz kaplan seviyoruz. Peki, evcil ayımızı gördün mü? Adı Şirin.
Evcil ayı mı?
Siz evde ayı mı besliyorsunuz? Hadi besliyorsunuz. Niye kapınızı çerçevenizi kilitlemiyorsunuz?
Seni hiç sevmedik.
Hı? Ben size bayıldım sanki.
Sevmedik.
Ya gidin be. Gidin. Kaplarınızı maplarınızı alın gidin kapınızı da kilitleyin.
Tıs tıs, şirin, mırmır.
Ya yılanlar, kaplanlar, ayılar. Uf, öğretmenim ne olur geri dönün. Aa, karnım da acıktı. Hocanın çadırında bir şey var mıdır ki?
Madde 4. Ormanda asla ortada yemek bırakmayın. Bu yemekler vahşi hayvanların ilgisini çekebilir.
Buldum ganimeti buldum. Acayip ballıyım. Ballı değilim. Ekmek musaf çarpsın ballı değilim. Ya Rabbim sen beni nasıl bir sınava tabi tutuyorsun ya? <laughs> Siz Şirin Bey olmalısınız. Gerçekten içinizin şirinliği yüzünüze yansımış. Tamam ya bağırma.
Madde 5. Bir izciyseniz hangi hayvandan nasıl korunmanız gerektiğini bilmelisiniz.
Ayıdan nasıl korunuyorduk ya? Ayıya dayı mı diyorduk? Şirin dayı. Şirin dayı.
Berat Efe. Merhaba Ayı. Gerçekten bir formül bulman lazım. Yani bu durumdan kurtulmak için Şirin dayı işe yaramadı. Biraz daha ayıya sevgi göster. Demin dedik ya sevgiyle belki çözülür. Biraz şefkat göster, tamam mı? Daha sevimli ol. Tamam ayıcık.
<laughs> Ayıcık. Neredeymiş benim ayıcık? Hanimiş benim ayıcık? Oo, ayıcık, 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 ayıcık da ayıcık, ayı, ayıcık, ayıcık. Allah! Ay minnoşum benim ya. Ay yavruşum benim ya. Seni ben var ya yerim. Sen en son somon mu yedin? Dişlerine bak. Dişlere bak. Ne kadar da keskin. Bağırma bağırma.
Çocuklar izliyor. Ayıdan nasıl korunuyorduk ya? Hadi hadi hadi. Telefonda çekmiyor ya. Ben zaten çok şanssızımdır ya. Ana bir şey atınca peşine gitti. Ne bulsam da atsam.
Hop 1 2 3, hop 1 2 3, hop 1 2 3.
Hüseyin ne yapıyorsun?
Ayıdan korunmaya çalışıyorum.
Hangi ayıdan? Ne ayısı yavru deve kuşu? Olsa olsa arı vardır. Ondan da korkulmaz. Dokunmazsan bir şey yapmaz.
Hocam sizce ayıyla arıyı karıştırabilir miyim? Ayı vardı diyorum ya, ayı.
Ah be yavru muhabbet kuşu. Evden çıktığınız yok ki. Kim bilir ne gördüğünde ayı zannettin. Hani ayı yok ayı.
Hocam arkanızda ayı var.
<laughs> Ne şakalar ne şakalar. Evladım sene oldu 2017. Hala arkanda ayı var şakası mı yapılıyor?
Harbiden Hüseyin ya. Daha yaratıcı bir şey bulsaydın bari. Ayıymış.
Ayı arkanızda, bir baksanıza.
İyi hadi dönüyorum arkama. Gönlün olsun. Hadi siz de dönün çocuklar. Ana ayı var burada.
Hocam dikkatli bakın. Arı olmasın o.
Yavru geyik dalga geçmenin sırası mı? Bu hayvanı bir şekilde göndermemiz lazım.
Hocam bir şeyler falan atsak peşine gidiyor. Ateş mi yakalım, bir şeyler yapalım hocam.
Yavru kedilerim sakin olun. Ben şimdi halledeceğim. Onu kendi silahıyla vuracağım. Yemedi, kaçın. Kaçın yemedi.
Ve madde 6. Mahmut Hoca'nın da dediği gibi okul dört tarafı kapalı, üstünde damı olan yer değildir. Okul her yerdir. Önemli olan öğrenmek, öğretmek, beraber olmaktır. Beraber koşabilmek, kaçabilmektir. Bir başka altı adımda görüşünceye kadar... Aa, ayı! Beni de kovalayacak mısın Şirin ayı? O zaman yapacak bir şey de kalmadı. Hoşça kalın!